Merhabalar, ben Buket Özkara. Kanalıma hoş geldiniz. Farkındalık çalışmaları eklediğim bu kanalımda bugün sizler için yeni bir açılım oluşturacak BEDENİNE TEŞEKKÜR ET, SIRLAR AÇILSIN çalışmasıyla geldim. Şimdi neden bedenime teşekkür etmeliyim? Teşekkür edince nasıl bir sır açılabilir diye düşünenlerinize, ben de bu dünyada gördüğümüz her ne varsa insan bedenlerimize saklanmıştır diyorum. Ruhumuzun üçüncü boyuttaki elbisesidir bedenlerimiz. Ölümsüz olan ruhumuz bu elbisede saklanır. Koklar, tadar, dokunur, her şey içimizdedir. Hayat yolculuğumuzda bize ne zaman bir şey verilse şükrederiz, yani teşekkür ederiz. Ama sürekli gördüğümüz bedenlerimize sadece duygusal durumların getirdiği hastalık, uzuv kayıplarında şükrederiz. Oysa üç boyutlu evrende her şeyi onunla yaparız. Koşarız, ağlarız, izleriz, dokunuruz. Yıllarca her ne yaptıysak bizimle beraberdi. Ve aslında en büyük teşekkürü, şükrü bedenlerimiz hak eder. Duyulmayı, sevilmeyi, dokunulmayı, konuşulmayı, kendimize yaklaşmak, sırrı açığa çıkartmak bedenlerimizdedir. Bu yüzden kendimize yönelmeliyiz. Özle, ruhla bir olmak için kapıları açmalıyız. Ve o ilk kapı bedenlerimizdir. İçe, öze, ruha doğru. Şimdi çalışmayı yapmak isteyenleriniz ve hazır olanlarınızla birlikte haftada en az bir kez bu farkındalık çalışmasını, bu yeni bakış açılarını birlikte yapalım. Rahat edeceğiniz bir şekilde oturun veya uzanın. Burnunuzdan sakin, derin nefesler alıp yine burnunuzdan verin. Biraz gerginliğinizi atın. Gevşeme hareketleri yapın. Tekrar nefes alıp gözlerinizi kapatın.
Nefes al ve nefes ver. Al nefes ve ver. Ve şimdi ayaklarınıza odaklanın. Hayalinizde görün onları. O bütün gün ağırlığınızı taşıyan, sizinle birlikte koşturan ayaklarınızı görün. Ne kadar önemli işi değil mi? Bunca yıl tüm bedenlerimizi taşıyor. Bazen inciniyor, bazen kırılıyor, bazen şişiyor. Şimdi ayaklarınız için yürüyebildiğim, koşabildiğim, yorulduğumda her işimi yine de yapabildiğim ayaklarım. Bana yaptığın yol arkadaşlığı için sana teşekkür ederim. Şimdi bu huzur, bu teşekkür halinde birazcık kalın. Herhangi bir sınır yok. İçinizden ne geliyorsa siz de ekleyerek söyleyebilirsiniz. Tekrar derin bir nefes alıyoruz ve beden, bedenimizin orta bölgesine odaklanıyoruz. Neler var orada? Tüm iç organlarımız, üretkenliğimiz, rahim, prostat, boşaltım sistemimiz, midemiz, içimize aldıklarımız, dalağımız, ciğerlerimiz, kendimize dikkat etmeden beslendiğimiz, duygularda hapsolduğumuz için nelere katlandılar? Sırf bizim için. Belki de yaralandılar, darbe aldılar ama hala sana rağmen seninle birlikteler. Şimdi tekrar farkındalıkla teşekkür et onlara. Ellerinle bölgelere dokunabilirsin. Sevgiyi ellerinden akıtabilirsin onlara. Sadece bir dokunuş, bir nefes, bir teşekkür.
Şimdi biraz daha yukarıya doğru çıkıyoruz. Tüm bedenimize kan akışımızı sağlayan kalbimize, ruhumuzun ikinci yaşam kaynağına, ilki nefesti. Hep ne deriz? Kalpten iste. Şimdi kalbini dinle. Gerçekten hiç dinliyor musun onu? Duygularının ötesinde neye ihtiyacı var? Onun için neleri bırakabilirsin? Hangi beslenme şeklini? Hangi duygularını? Bir bak bakalım. O senin tüm yaptıklarına rağmen sana hizmet ediyor. Sen de seni yaşatan, atan bir kalbin olduğu için teşekkür et ona. Nefes al ve nefes ver. Teşekkürü kalbinden nefesinle ver. Bedeninde ağlama, kasılma gibi hisler oluyorsa bedeninden korkma. İzin ver. Ne istiyorsa yapsın. Sıkışan enerjiler var o bölgede. Fazla kalıp şükretmeye, teşekkür etmeye devam edebilirsin. Ve nefesini verirken oradaki enerjiyi, enerjinin boşaldığını hissedebilirsin. Al nefes ve ver. Tekrar nefes al ve nefesinle boğazını doldur. Doldur, doldur boğazını. Nefesinle yıkansın boğazın. Sıcak, soğuk demeden nelere katlandı? Hangi söylenmemiş sözleri yuttu? Sadece fark et ve şükret. Aldığın her nefesini tüm organlarına ulaştırdığı için, beslenmene katkı olduğu için teşekkür et ona. Nefes al ve nefes ver. Ve şimdi kollarına, ellerine, omuzlarına odaklan.
Bu omuzlar hangi yükleri taşıdı? Bu kollar, eller nelere dokundu? Hisset. Neleri taşıdılar? Bazen çarptın, incittin, kestin belki de. Tüm bunlara rağmen seninle birlikteler. Tutabilecek, dokunabilecek kollarım, ellerim olduğu için şükürler olsun. Tüm yükleri benimle taşıyan omuzlarım, her şey için teşekkür ederim. Şimdi nefesine dön tekrar ve nefes al. Nefes al ve nefes ver. Derinleş biraz daha. Derinleş. Şimdi daha da yukarı çıkıyoruz. İzle şimdi yüzünü, ağzını, burnunu, gözlerini, saçlarını. Neler yaptın kim bilir onlara. Hangi değişiklikler? Belki de beğenmiyorsun. Ama sana en çok yakışan yerin yüzün. Sana en çok hizmet eden, nefes aldığın, yemek yiyebildiğin, koca evreni görebildiğin, her şey orada. Bir saç deyip geçme sakın. Güzelliğine güzellik katıyor her daim. Ve şimdi sırasıyla teşekkür et onlara. Konuşabildiğim, yemek yiyebildiğim bir ağzım olduğu için şükürler olsun. Nefes alabildiğim burnuma şükürler olsun. Gören gözlerime, algılayabilen zihnime, duyabilen kulaklarıma şükürler olsun. İyi ki varsınız. Bunca yıl ihmal ettim sizi. Bana olan katkılarınızı göremedim. Özür dilerim. İsterseniz tek tek, isterseniz toplu olarak özür dileyebilir, teşekkür edebilirsiniz bedeninize. Bu çalışmayı sadece haftada bir kez yaparak Güzellikleri, değişimleri fark edebilirsiniz kendinizde. Şimdiden şifa olsun. Çalışmalarımızı beğeniyor ve haberdar olmak istiyorsanız beğeni ve abone ol butonlarına basabilirsiniz. İhtiyacı olan sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Aynı zamanda bizi Instagram ve Facebook hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Görüşene, görüştürene şükürler olsun. Hoşça kalın.